Pro pro. Sesim geliyor mu? Pro.
Tamam anladım amına koyayım. Tamam salak değilim oğlum ben.
Pro.
İmparator.
Adem evvelinden
Sen beni niye böyle hayırdır? Tamam kaldır lan gemiyi, neyi bekliyorsun?
Peki böyle? <laughs>
Korkunç görünüyorsun ya vallahi.
Peki böyle?
Uzaylılarda
Oğlum bir ses daha geldi bak ha.
gidiyoruz. Aa, tamam salak değilim oğlum ben.
İmparator.
Adem
Aa, ulan ananı sikeyim.
Ne yaptın?
Oğlum bizim flashlight'lar geldi ya.
<laughs> Senin ben amına koy.
Oğlum ben sen gemiyi kaldırdın sandım ya.
Ciddi misin oğlum?
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Amına kodum gitti. O satmamamız gereken... Ha doğru elimdeki. Tamam. Ee, birer tane daha alalım mı?
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gersi?